Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Hande Erçel'in çok güzel bir görüntüsü gelmiş oldu. Hande Erçel kendi arabasıyla giderken muhteşem görüntülerle ekranlara gelmiş oldu. Evet arkadaşlar, Hande Erçel ve Kerem Bürsin çifti muhteşem görüntülerini paylaşıyor. Güzel çiftimizin e, nereye gitseler beraber şekilde fotolarını paylaşması herkes tarafından beğenilmekte ve sizler için çok güzel kareler paylaşmaktayız. Hande Erçel ve Kerem Bürsin çiftinin mükemmel görüntüleri yine gözleri kamaştırmaya devam ediyor. Ve sizler için özellikle muhteşem kareler paylaşmaktayız. Hande Erçel ve Kerem Bürsin severler her zamanki gibi kanalımızı takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar.